Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Gene bir pazar sabahı kuş pazarındayız. Yakışıklı bir arkadaşımız var burada. Kuşlar senin mi kardeşim?
Evet abi.
Ne kadar fiyatları?
Abi fiyatları babamdan söylemesi benden.
Ne kadar abi fiyatlar şevapları?
Abi 70, 80, 100.
70, 80, 100 liradan başlıyor. Şu sabunlar ne kadar mesela abi?
Bizim arkadaşın kuşu ya. Ona ben fiyat veremem de. Bak şöyle söyleyeyim.
Kalite bir şeye benziyor maşallah.
Şu arka tepe.
Bol paçalı.
Şu çift tepe. Bir tane de düz var. 150 lira üçü.
Üçü 150 lira.
Evet.
Bol paçalı çok güzeller abi.
Onlar bak. Bak şu. Ama bunlar tabi bol paça.
Yavru onlar herhalde.
Ha, daha yavru. O bir tane de şu kardeşi de şu. Bir tane de düz bir anneleri var onun. Şu galiba. Ha bu galiba. Bu mu doğru?
Mermeri diye geçiyor değil mi bunlara? Yok, bunlar sabuni.
Bu sabuni sabuni.
Ha, mermeri şu mermeri.
Mermer şunla şu.
Aynen.
Bunlar ön tepe.
Yani tanesi 50 liralara mı geliyor abi?
Aşağı yukarı.
İndirimle.
Bu Arap da mı şey abi?
O 70 lira abi.
Şebap.
O şebap abi.
Şebap.
Daha 4-5 aylık yavru o da.
Şu erkekler güzelmiş ama sabunlar. Onların sahibi başkası diyorsun abi.
Şimdi gelir o da öteberi almaya gitti de.
Anladım. Arkadaşlar videoya şimdi başlayacağız. Güzel bir çekim yapmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Videoya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada da karışık Mardin,
Çok güzel Bursa'mız var.
Baska, Bursa, oyun kuşu.
Baska, Bursa, güzel şöyle Akkuyruk Bursa var.
2-3 tane Bursa yavrumuz var.
Alo. He?
Bunlar ne kadar fiyatları Bursalar?
Abi Bursa 50 lira.
Bursalar 50 lira.
Abi koydur koydur.
Mardinler ne kadar abi? Şu.
Abi diyorum ya 2-3 tanesi benim. Gerisi arkadaşın kuşları, o yüzden fiyat veremiyorum.
Anladım.
Şu kırmızıyla şu çakmaklı baska benim. 30 lira.
Baskalar ne kadar?
30 lira ikisi.
Tanesi mi çifti mi?
Çifti. Gerçi ikisi.
Çifti 30 lira arkadaşlar.
Evet.
Bakın biri kırmızı biri kara.
Şu mavi yavru, şu iki mavi yavru arkadaşın.
Akbaş.
Herhalde onlar da 100 lira istiyor galiba.
Gayet.
Mavi baskalarda çifti 100 lira arkadaşlar bakın.
Ondan sonra şu kırmızı akkuyruk 50 lira.
Bu 50 lira akkuyruk. Bursa değil mi abi?
Bursa.
Diğerleri de arkadaşın oyun kuşları da onlara fiyat veremiyorum ben.
Tamam abi. Oldu. Hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Arkadaşlar burada da sarı baskalar var. Güzel. Ondan sonra arka tepe.
Takım onlar canım.
Ne kadar takım takım?
Bak şu yavrular kardeş, ikisi,
Burada güzel mantollar var arkadaşlar.
Yok yavru değil şu anaçlar.
şu anaçlar ikisi 200 lira olur diyorum ben. Evet.
Eşli mi onlar?
Eş eş. Şu iki tane rahibe var eş.
Bunların.
Kuşuna göre değişiyor yani. Takımı 150 lirayla 120 lirayla 200 lira arasında değişiyor yani.
Bunlar rahibe değil mi abi?
Rahibeler 120 lira takımı.
Tamam. Hünkârlar ne kadar abi?
Hünkârlar tanesi 75 lira, 100 lira, 150 lira. Şuna göre değişiyor. Bu.
Arkadaşlar burada da Trakyalar var. Selamünaleyküm abi. Ne kadar Mardinler abi şu sabunlar?
Hangisini istiyorsun abi?
Çift tepe. Yok gösterme abi, şey YouTube'a video çekeceğiz de fiyat soruyorum şimdi.
50'ye veririm abi. He?
50 lira.
Var abi.
Beyaz ne kadar usta?
Beyaz 150.
150. Sökük mü?
Saatlik o abi. Onu indiremezsin. 6-7 saat uçar olur onu.
İndiremezsin. 150 lira.
Al abi şu dişi. Dişi abi. Sabune. Al abi dişi. Çakmaklı. Bu da dişi.
Bu ne kadar?
İsmail abi ne vereyim abi sabunu?
Ne yok? 30 liraya veririz dayı olsa.
Bak abi. Burada yavrudan kaldırdım.
Bu paçasızlar ne abi? Bursa. Kalem paça olan da mı Bursa? Şu kalem paça olan.
Doğru paça.
Aha.
Mardin.
Mardin.
Salarsa.
Çorum mu o?
Ya geri alırım, sıkıntı yok. Ben verdiğimi geri alırım da.
He, kırık.
Git gel git gel piç olur yani.
Ümit abi bunlar ne kadar?
Onlar rostolar kardeşim.
Ne kadar?
150 milyon.
Takımı.
Evet.
Arkadaşlar takım 150 lira.
Vallahi var ya, kedi gibisin abi vallahi ya.
Kuş beslemiyor.
Ne yapıyor?
Bu alıyor, mahalleye salıyor. Her hafta alıyor, her hafta alıyor. Her hafta 20 tane 30 tane alıyor, gidiyor mahallede salıyor.
Vallahi.
Gel sana 20 tane baskı vereyim.
Kaçtan 10 liradan mı?
Gel, gel.
O salmayı versene bunu kuşlarına. Bilmiyorum ki ne vardı başka.
Hacı çekmiyorsun bizi, reklamımızı yapmıyorsun ya.
Abi ne kadar bu alalar, ala yavrular?
Alı yavrular Ya takımı 100 lira oluyor.
Tanesi 50 milyonmuş. Takımı 100 lira.
Takımı 100 lira abi.
Hem oynar hem görsel.
Hem oyun kuşu diyorlar hem görsel. Arkadaşlar takım ala yavrular. Kesme güzel.
He, o çok hoş. Bak yine var.
Bu Van yavru ne kadar abi?
Van değil, kelebek kardeşim.
Kelebek mi o bu?
Evet.
Van'a benziyor ama.
Kelebek.
Kelebek.
20 milyon da o.
20 milyon.
Daha cik cik şimdiden dönüyor.
Evet.
Mardinler ne kadar abi?
Mardinler 40 milyondan başlıyor, 100 milyona kadar da Mardin var, 150 milyona da var.
40 ile 100 lira arası değişiyor arkadaşlar Mardinler. Arkadaşlar burada da Mardinler var. Güzel bir erkek sabunu var burada. Burada da sahibinin terk ettiği kafesle 4-5 tane güvercin var arkadaşlar. Kağıt mavi var, açık mavi, çakmaklı, beyaz, mavi, çakmaklı. Arkadaşlar burada da sinekli maviler var, beyazlar var. Bu şekilde bir tane sabunu arka tepe var. Burada maviler var arkadaşlar, dumanlılar var.
Bu şekilde.
Tamam baba, buna ayrıyeten ayrı.
Ne kadar abi tipler? Ne kadar normalde?
Yok ya.
Tiplere ne diyorsunuz abi?
Niye sinirli olsun? Kimi? Emre nasıl 25 diye?
Tamam şuna 25 dedi.
Ona değil ona. Şuna. Sen 25 lira mı dedin tüpe? Yok. Şuna şuna.
Şuna şuna.
Arkadaşlar burada karışık Bursa, Mardin hepsinden var arkadaşlar.
Eşler mavi de. Hem kardeş hem eş.
Buna ne istiyorsun abi tek?
Tek vermem ya. Tek versem eşsiz kalsın.
Tipe ne istiyorsun abi?
50 50. İkisi 100 yani.
Erkek.
Arkadaşlar burada da güzel bir ala var. Güzel bir Arap var.
Bende de var, bende de var.
Abicim cevap
Benimkilere bir bak, 50 diyorum ben de, gel bir bak benimkilere.
Bunları çekmiştik gerçi de bir daha çekmiş olalım. Arkadaşlar burada güzel bir Malatya var. Sinekli maviler var, sinekli sabunlar var. Alalar var.
Gel bak gel.
Açık maviler var. Mavi ne kadar dişi? Neyse, sahibi yok arkadaşlar. Bir dahaki sefere bakacağız. Burada güzel bir baska var.
Lan sen de
Yarısını alsak yeter.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, sağ ol.
Sarı limon çiftepe ne kadar usta?
Takım onlar, takım 100 lira.
Takım 100 lira. Bu şekeri.
Gürkan. Gürkan. Bakayım.
Vay yavrum benim.
Öyle benim yavrularım var. Getireyim başına bela edeyim mi? 5 saat uçuyor. Yemin ediyorum 5 saat uçuyor. Şeyde, Söğütlü Çeşme'den bir abinin damda. Ulan arkadaş, biri şekeri, biri miski. Alttan gelen böyle kiremit şekeriyle çakmaklı geliyor. Ben böyle bir lanet şey yok. 5 saat uçuyor ya.
Adam zamanı var mıymış?
Bırakıyor gidiyor.
Beyazlar ne kadar Özkan Usta?
Takım 100 lira.
Takım 100 lira beyazlar arkadaşlar. Arkadaşlar burada da güzel kuş güzelleri var. Maşallah.
Şu yere koyar koymaz. Ama Erkan abi dedi kırma ama dedi patır patır. Kim dedi kırma lan? Erkan abi
Hepsi markalıdır. Abi bir tane Bulgaristan'dan gelen bir abi var. Orada besliyor. Bulgar göçmeni. Olur. Bak hepsi markalıdır hayvan. Hep aynı adam. Hepsi bak Silivri yazıyor. Güngör. Bak çift marka hepsi.
Ne kadar fiyatları abi onların?
Abi değişiyor ya. 50, 100.
50-100 değiş.
Tamam abi.
Ben sana bir şey diyeyim mi abi? Vallahi su gibi uçar.
Ne kadar abi şu sarı kapalı tip? 80 lira. Baskalar ne kadar? Mavi baskalar.
Maviler 70.
70-70.
Kırmızı kalemler. Sağ sol. Abi güzel ya.
Oldu, hayırlı işler olsun abi. Bu güllüler ne oluyor abi cinsi?
Hangisi abi?
Şu.
Şu mu?
Aha.
Şu bizim değil de arkadaşın ama bunlar bizim yani.
Ha, ne kadar fiyatları?
Valla şunun fiyatı 100 lira abi.
Bu ne, çarçili mi oluyordu?
He, Gökçakçılı.
Çarçili. Gök çarçili.
Erkek. Şu da posta.
Memleket nere abi?
Suriyeliyim ben abi.
Siverek. Suriye. Suriye ha. Bu da posta diyorsun.
Posta evet.
Kırık herhalde o. Paçalar falan.
Kırık abi, bu da kırık.
O da kırık.
Şu da kırık. Mardin, Mardin.
Bunlar güzel yavru bakar ama değil mi?
Bakmaya güzel yavru bakarlar bunlar.
Oldu, hayırlı işler olsun abi.
Eyvallah abi.
Abi bu kuşlar sende senelerdir var herhalde.
Bunlar kendi kuşlarım.
Değil mi?
Yavru çoğalıyor. Ben dışarıdan almıyorum.
He. Çünkü ben bir senedir geliyorum, hep aynı kuşlar sende var yani.
Çoğalanı getiriyorum. Evet evet.
Değişik değişik. Arkadaşlar bu abi sürekli aynı kuşları getiriyor. Bir senedir geliyorum gidiyorum, aynı cins kuşlar var. Aynı kuşlar. Görünce hemen tanınıyor zaten. Ne kadar fiyatları abi?
Tane 100 lira.
Tane 100 lira. Oyunlular mı yoksa başlamış mı oyuna?
Oyunla hepsi o. Bunları ben uçurmadım, yavruları salmıyorum.
Ha, uçmamış.
Yerim müsait değil.
Anladım.
Annelerini babalarını uçurdum, onları biliyorum nasıl olduğunu.
Anladım. Hı? Oldu, hayırlı işler olsun abi. Kanaryalar kimin abi?
Kanaryalar kimin paşa?
Ne kadar fiyatı? Takım mı var? Arkadaşlar takım kanaryalar 300 lira. Gayet uygun.
Anlamayan Bursa değil mi o?
مرض اي تور ما هو مشان مشان مرض تور.
Onun da dişisi bu.
Yavru Bursa değil mi?
ولا شوفها مشان
Kaç para bu abi?
O 100 lira olur.
100 olur.
Yani 65 مليح. 50 مليح. O dişi olma şansı yok onun. O erkek. Onun kardeşi bu. Dişi olanı bu.
Arkadaşlar güzel bir video çekmeye çalıştım. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Videoyu sonlandıracağım. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.